E normaller için ne olduğunu biliyoruz zaten. Ama ben normal değilim ki. Deli. Yani raporu deli. İnanmazsınız, işte raporu. Buyurun. Artistlik hastalığı varmış bende. Yani işim gücüm, bütün keyfim rol yapmak. Benim gibi binlerce deli inceledim. Gün ve gün. Ne günü? Geceleri bile. Bir kere normal ruh doktorları geceleri hastaların yanında yatmaz. Ama ben yattım. <laughs> Ne haber? Hem de bir yatakta üç kişi.
Tamam tamam. Sen şimdi hastalara böyle paylaşım yapıp onlar kendi kendine iyileşsin, öyle mi?
Elbette tabii komiserim. Hem atalarımız ne demiş? Hem deveye diken insana...
Hış! Hış lan! Bana bak! Sen mi sorgudasın, biz mi sorgudayız belli değil be!
Evet canım, geçin şöyle. Aa!
Bu nerede okudun?
Bu tımarhanede savcılık gibi bir meslek yok doğrusu. Ya bir kerecik savcı olmak için nelerimi vermezdim be. Kemiğimi bile veririm. Korumasız ruh ve akıl hastalarına karşı resmi görev sırasında olsa dahi psikolojik ve fiziksel açıdan uygun yöntemler kullanarak hastayı sakinleştirmeye çalışanlar ve bu yolla hastanın kriz geçirmesine yol açanlara beş yıldan on beş yıla kadar hapis, emeklilikten men, memuriyetten tırt. Geçenlerde kuduz köpeği bana saldırdı. Gel lan dedim arka tarafa. Bir sürü köpeği, köpek öldü, ben sağ kaldım. Sağ kaldım ama zehirliyim.
Sen be!
İttirmeyin canım, aa, ben bu durakta inmeyeceğim yahu.
Devam!
Hey müdür bey. Senin o beyaz kıçını
Hırsız var! Hırsız var! Polis! Polis!
Yeni bir prezervatif çıkmış. Ergene kondom. İki buçuk yapmanın da çeşitli yolları vardır bilirsiniz değil mi? Lise gazetesi. Beyefendi Yargıtay üyesi başsavcı Hakmettin bırakmaz. Ayağını
Ayağını sırası.
Adam sizi dövüyorlar.
Pencere.
Pencere.
Pencere, pencere.
Pencere.
Pencere, pencere.
Pencere.
Pencere, pen.
Pencere, pencere, pencere.
Dedi dedi. Ben gördüm, beni burada burada. İki kere dokundurdu. Savcı Bey. Savcı Bey. Burası bir devlet dairesi. Bilmem sana ne ifade ediyor.
Tren gelir, hoş gelir.
Penceremin
Perdesini havalandıran rüzgar denizde.
Bu marşı ne söylerdi zamanında? Oraya Türkiye marş. Eve git marş. Karıya marş. Gitti anarşistler.
Cam gözümü yuttum. Ben komiser Mahmut Bahadır Pilavcı. Arkadaşlarım bana Mahmut Bahadır Bey der. Bomba imha ettim ben. Memnun oldum.
Pilavcı.
Evet.
Bizim pilav. Sektir lan.
Hanımefendi anlamamızın tek yolu Sittin Bey'i aşağı atalım.
Anlamadım doğru söylemek gerekirse ne olduğunu ama yukarıda arkadaşlarla böyle konuşuruz.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çık be! Bugüne bugün bomba uzmanıyım ben. Satalım biz. Ha, sat. Sat, sat. Hudutlara, gümrüklere satılıktır, levhası asarız, tamam olur biter.
Tebrik ediyorum yani. Gerçekten tebrik ediyorum.
Hayır.
Gerçekten.
Şey, solcu bir gazeteydi sanki ama. Birazcık daha özelleştirme şartlarını değiştiririz. dört C'yi dört C nokta iki nokta kırk içinde üç yaparız.
Kim dedi dedi dedi.
Telefonunu istiyor.
Kadın eli. Sensin kadın eli. Bu hanım eli.
Din adamı mı?
Alo. Abart abart lan, iki tane gerizekalı var onunla uğraşıyorum.
Öldüremezsiniz! Öldürmeyeceksiniz! Öldüreceğiz.
Allah!
Tamam abi, başka seni kelepçelemiyor ki, sen kendi kendine kelepçeliyorsun.
Öyle desene.
Türbamya, türbarbunya, türbörürge, türkavak. Bakın burada ne var? Bum, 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 bum. Gel, gel, gel. Gırtlağımıza kadar bok içinde yüzüyor olabiliriz. Ama işte bu yüzdendir ki başımız dimdik dolaşıyor.